Muhtemelen AI ile 10 bin dolar kazan gibi videolar gördün. Ama denediğin zaman hiçbir şey olmadı, değil mi? İşte gerçek. Gerçek AI pasif gelir sihirli bir şey değil. Basit ve tekrarlanabilir sistemlerden oluşur. Ve sen uyurken bile çalışır. Ben seni kandırmayacağım. Sana tam olarak neyin işe yaradığını göstereceğim. Gerçek rakamlar, gerçek araçlar. Son 3 ayda 17 tane AI aracı test ettim ve gerçekten para kazandıran 3 tane yöntem buldum. Bunun için ayda 5 saatten daha az çalışmak yeterli. Yüzün görünmeyecek. Üniversite diploman gerekmiyor. Sadece bu hafta sonu 2 saat ayırman yeterli. Hadi tek tek inceleyelim. Yöntem 1: yüz göstermeden YouTube kanalı. Bu en çok büyüme potansiyeline sahip yöntem. Uzun vadeli gelir istiyorsan ideal. Nasıl yapılıyor? Önce yüksek gelirli bir niş seçiyorsun. Ben gençler için kişisel finansı seçtim. Çünkü 1000 izlenmede 350 ila 600 lira kazandırıyor. Sonra AI ile içerik üretiyorsun. ChatGPT ile senaryo yaz. Şöyle bir şey diyebilirsin. 18 ile 30 yaş arası için bütçe hataları üzerine 900 kelime YouTube senaryosu yaz. Eleven Labs ile seslendirme yapıyorsun. Türkçe ses seçeneği var. Pexels ve Leonardo AI ile görselleri oluşturuyorsun. Stok videolar ve minimalist infografikler yeterli. Canva veya Pictory ile videoyu düzenliyorsun. 20 dakika sürüyor. İlk 3 videomu yükledim. 30 günde 85 bin izlenme aldı. AdSense'ten 4500 lira kazandım. Üstüne Notion şablonu affiliate ile 2000 lira daha. Toplam ilk ayda 6500 lira. Sadece 8 saat çalışmayla. Ve en güzeli ne biliyor musun? Bu videolar sen uyurken bile para kazanmaya devam ediyor. Yöntem 2: Notion şablonu satmak. YouTube'la uğraşmak istemiyorsan bu çok daha basit. Fikir şu. İnsanlar para, zaman veya yan gelir takibi için basit araçlar arıyor. Sen AI ile çözümü tasarlıyorsun, sonra Notion şablonu olarak satıyorsun. Adım adım şöyle. Bir problem bul. Mesela freelancerlar gelir ve giderleri takip edemiyor. ChatGPT'ye sor. Freelancerlar için gelir gider ve vergi takip Notion şablonu tasarla. Notion'da oluştur. 20 ile 30 dakika sürüyor. Gumroad veya Etsy'de 30 ila 50 lira fiyatla sat. Ben 3 tane şablon yaptım. Bütçe takipçisi, AI yan gelir planlayıcısı, borç ödeme panosu. 60 günde 84 satış yaptım. 16 bin lira gelir elde ettim. Bir kez kurduktan sonra ne oluyor biliyor musun? Hiç ek iş yok. Saf pasif gelir. Yöntem 3: kısa e-kitaplar, yani mikro rehberler. Bunu en hızlı test edebileceğin yöntem. Örnek: 5 lira kuralı.
Fark etmeden yılda 18 bin lira biriktirme yöntemi. Nasıl yapılıyor? ChatGPT ile 10 sayfalık bir PDF yazdırıyorsun. Canva ile kapak tasarlıyorsun. 5 dakika sürüyor. Gumroad'da 15 liraya satıyorsun. Sonra Reddit Finans, Türkiye, Twitter ve Telegram gruplarında paylaşıyorsun. Ben bunu bir rehberle denedim. 3 haftada 127 satış yaptım. 17 bin lira kazandım. Yine aynı şey. Bir kez yapıyorsun, sonra sürekli gelir elde ediyorsun. Peki sen ne yapacaksın? Hepsini yapmana gerek yok. Sadece sana uygun olanı seç. Video çekmeyi seviyorsan yöntem 1. Tasarım yapmayı seviyorsan yöntem 2. Yazmayı seviyorsan yöntem 3. Bu hafta sonu 2 saat ayır. 30 gün içinde ilk 3000 liran seni bekliyor olabilir. Unutma, bu bir gecede zengin ol yöntemi değil. Gerçek ve sürdürülebilir gelir kurmanın yolu. Eğer bu video sana değer kattıysa beğen ve abone ol. Her hafta gerçek ve test edilmiş AI ile para kazanma yöntemlerini paylaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.